Ateş. Abi elliyor mu sen Ateş? Abi diyor ki bak biz korkuyoruz ondan. Bak tellerden hopluyorsun, ayakların acıyor Ateş senin. Bak abin, bak Sadık abin diyor ki bizi elliyor diyor bak. Ateş dur sana. Ama Ateş seni kim ayağını acıttı Ateş?
Arka bacaklar.
Ha, bacaklarını ne ettiler köle onu? Ha, he mi? Abi abi. Abi Ateş abi. Elleme abi, elleme bak. Ateş abi elleme. <laughs> Abisi korkuyor mu? <laughs> Sadık abi.
Üstü başı pis oldu.
İn abi sen. İnemiyor mu? He? Ay! Ateş. İyi Ateş, iyi iyi tamam. Anladık, özledin ettin. Geç içeri hadi abin gitsin. Geç yürü. <laughs> İn yavaş.
Bu hayvan ağa buradan atladı.
Atlıyor. Bütün tellerden atlıyor abisi ya. Hiç tel koymadan duruyor mu da o? Ona ekmek getiriyoruz biz. Gördün mü? Araba içeri sokmuyor mu? Bekleyecek mi kuzenin? Ateş. Bak abi. Abisi sev istersen alışsın sana biraz. Vallahi. Alışsın. Sen abilere neden atlıyorsun Ateş? Onlar sana baktılar ya. Biz bunu kucağımızda getirdik ya, yavruydu. Sen de var mıydın Sadık?
Vardık da hatırlamaz.
He?
Küçük de hatırlamaz.
Sizi hatırlamaz mı? Sadık abin de var diye Ateş seni getirdik biz, sen küçücüydün, kucağımıza aldık da getirdik seni. Bebektin daha bebek. Süt verdiydik değil mi Sadık?
Kesin ellemesin.
Seni sütüne büyüttük ya. Onlar sana bakıyorlardı, seni bağlıyorlardı ellemesinler diye biz yokken. Unuttun mu sen onları? He? Unuttun mu onları? Unuttun mu?
Hadi geç bir selam söyle kuzenime.
Hadi iyi akşamlar Sadık. Bak Sadık gitti. Sen onları elliyor musun Ateş? Öyle diyor. Bizi elliyor diyor. Niye elliyor? O ne yiyorsun Ateş? Ha, çörek mi getirmiş sana? Anam ben de o ne yer ola diyorum. Çöreği yiyormuş. Ayağıyla da tutmuş sevgili canlar, bakar mısınız? Ayaklarıyla da tutmuş onu. <laughs> Ay çok şeker. Haşhaşlı çörek yiyor. Sana çörek mi getirmiş? Sana çörek mi getirmiş?
Bugün çok geç kaldık sevgili canlar. Böyle bu saat oldu. Yeni geliyoruz. Bunlar var ya, bunlar perişan oldular. Gelemedik, bugün işlerimiz vardı. Tamam tamam, açtım, durun. Ay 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 ay. Ay birbirinin etini yiyorlar. Bir bak şunlara. Bir bak şunlara. Şunu döveceğim şunu var ya. Hayvanları mahvediyorlar, mahvediyorlar. Ay paçalı. Paçalım benim. Gelin gelin anam, tünemişler bile vallahi dünemişler. İnanın ki. Vursana kız sen pamuk. Boncuk. Niye vurmuyorsun onu cincik? He? Aha bu az değil, bu var ya bu. Bir de bakalım yumurtaları var mı? Yumurta yapmışlar mı canlar, bir bakayım. 4 tane yapmışlar bugün. 4 yumurtaları var canlar. Alalım onları da. Şöyle. Keşke bir şey getirseydik. Almak için de bir şey getireydik keşke. 4 tane yumurta yapmışlar. Canlar. 4 yumurta yapmışlar bu yaramazlar. Bunlar ne kadar yaramaz böyle ya. Allah'ım.